Sahilinde bir beyefendi tutmuş balıkları, bir tanesini denize atacak bakın kız. Onu atacak galiba denize, görüyor musunuz? At bakayım, atarken çekeyim haydi. Niye atmıyorsun? At da çekeyim seni, fazla girdin kamerama.
Öyle hemen atılmaz.
Ha, hemen atılmaz diyor. Neden öyle?
Merasim lazım.
Niye oltaya takıyorsun bunu yine? At gitsin la. At benim için at. Aha, at at. Beni at diyor bak, beni at diyor. Bak bak bak. Ana pul hayvanın süsünü de aldı bak bak. Çabuk çıksın diye özel bir yere taktı. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Küçük diye onu bırakıyor.
Ne yapıyorsunuz abla siz?
Gördüğünüz gibi.
Adam basbayağı yem yaptı ya.
Fethiye sahili.
<laughs> Pozitif, pozitif yaklaşmış ablam çok fazla.